Herkese merhaba. Bugünkü konum yeni kask alırken nasıl araştırma yapılmalıdır ve hangi motor tipine nasıl kask almalıyız, nasıl araştırmalıyız, buna değineceğim. Arkadaşlar üç haftadır yeni bir kask arayışı içerisindeyim. Şu anda kullanmakta olduğum kask Shoei'nin X R, X R bin modeli. Bu kask on seneye aşkın süredir bende. Gerekse ses yalıtımı olsun, gerekse konfor olsun, ben bu kasktan memnunum. Ama tabii ki ben de miladını doldurduğunun farkındayım. Uygun bütçeyi bir türlü ayarlayamadığımdan dolayı ve ucuz bir kaska da geçmek istemediğimden dolayı, daha doğrusu alacağım herhangi ucuz bir kasktan bu kaskın halen daha, daha çok daha fazla güvenli olduğuna inandığımdan dolayı kaskımı değiştirmemiştim. Ve şimdi üç haftalık süreçte yeni bir kask araştırmasına girdim. Ve bu süreçte nasıl araştırma yaptığımı, hangi kaskları mercek altına aldığımı, hangi kasklardan neden vazgeçtiğimi anlatmaya çalışacağım sizlere. Yeni kask alacak arkadaşlara referans olmasını umuyorum bu videonun. Fikir sahibi olmaları için. Ülkemizde hemen hemen her bütçeye uygun ama kaliteli ama kalitesiz kask var. Yani iki yüz üç yüz liraya da kask diye satılan şeyler var. Kask diyemedim farkındaysanız. Şeyler diye bahsettim. beş yüz altı yüz liraya uygun bütçeli idare edecek kasklar var. bin bin beş yüz arasına alınabilecek motor tarzınıza göre kasklar var. Ama iyi bir şey istiyorsanız üç bin lira ve üstünde bütçe ayırmanız gerekiyor. Maalesef evet çok pahalı ama can güvenliği söz konusu olduğu için bütçesi olan alıyor arkadaşlar, mecbur. Kaskları anlatmaya uygun bütçeli kasklardan başlamayı uygun buldum. Uygun kasklarda tavsiye edebileceğim kask araştırmalarıma göre M T kaskı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. M T'nin ucuz bir marka olsa bile araştırmalar sonucu Sharp testleri olsun, yorumları olsun, Blade serisinin, Revolve serisinin alınıp kullanabilecek bir kask olduğunu gördüm.
Kabuk yapıları olsun, güvenlik bağlantı sistemleri olsun, sertifikaları olsun. Güzel kasklar. Sertifikasız kasklardan zaten bahsetmeyi düşünmüyorum. Çıtayı biraz yükseltince H C C'nin güzel kaskları var. I S on yedi, F G on yedi kasklar. Şekil şemal de güzel. Tip de güzel. Onlar da bin ila bin beş yüz lira arasında bulunabilen kasklar. Unutmadan söyleyeyim, L S ikinin de çok güzel kaskları var bu arada. L S ikiye böyle çok ciddi antipati duyan bir kitle var ama L S ikinin F F üç yüz doksan altı modeli, karbon modeli var bunun. Kask karbon ve hafif, kullanışlı, konforlu, iç petleri falan gayet güzel. Double D güvenlik sistemi var. O kask da alınabilir. Daha sonra orta segmentte L S ikinin, ondan da bahsetmeden geçmeyelim. L S iki Challenger modeli var. Kaskın modeline ben bayıldım. Ciddi ciddi de düşündüm ben Challenger modelini. Fakat o da motor tarzından ötürü benim kullandığım naked motorda uymadığı için vazgeçmek zorunda kaldım. Challenger da yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz lira civarındaydı. Gerçekten güzel bir kasktı. Bu kasklardan madem güzeldi, bu kasklardan neden vazgeçtiğime değineyim. Arkadaşlar, kullanmakta olduğum motosiklet naked bir motosiklet ve ciddi rüzgara maruz kalıyorum. Herhangi sıradan bir kaskın bu şekilde surata al-, alınan rüzgara, boyuna alınan rüzgara karşı direnci yeterli olmuyor. Bahsettiğim L S ikinin Challenger, ondan sonra F üç yüz doksan altı modeli. Özellikle bu ikisinden vazgeçmemin ya da H C C I S on yedi, F G on yedi modellerinden vazgeçmemin sebebi rüzgar dirençleri. Daha çok cam arkası motorlara uygun. Scooter sürerseniz olur. Ne bileyim, C B F yüz elli kullanırsınız yine olur. Çünkü hani yüz kilometre hızı zaten geçmiyorsunuz. O tarz motorlarda olur, scooterlarda olur. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ve ben X-Max vesaire kullanıyor olsaydım kesinlikle bu kasklardan birini alırdım.
Özellikle üç yüz, F F üç yüz doksan altı modeli daha uygun olduğu için onu tercih ederdim. Ama hani şeklinden ötürü de Challenger'ı düşünebilirdim. L S iki Challenger. Sesli oldukları için ben bu kaskları eledim. Naked motora uymadıkları için. Peki hangi kask almalıydım? Shoei'nin G T Air serisi sessiz bir kask. Ya onu alacaktım ya da Scorpion kask alacaktım. Artık bu ikisini kafamda netleştirdim ve bunları araştırmaya başladım. Evet, artık modellerden bahsettiğime göre, kask modellerinden, bütçelerinden bahsettiğime göre nasıl araştırma yaptığımdan da biraz bahsedeyim. Arkadaşlar, kask araştırması yaparken mesela size bu bahsettiğim modelleri bu araştırmaları yaparken sürekli fark ettim ve tanıdım. Öncesinden bildiğim modeller değil. Helikopter geçiyor, jandarma. Bunlar daha önceden benim bildiğim, deneyimlediğim modeller değildi. Abi açıyorum kaskları. Markalara göre. Hepsi burada çok güzel yapıyor işi. Hani markasını falan seçebiliyorsun. Oradan bakıyorum. Kask modellerine bakıyorum. Abi kaskın modelini beğendim. Bakıyorum benim motoruma gidebilecek tipte yapısı var kaskın. Hemen kaskın adını abi kopyalıyorum. Chrome'da başka bir sayfa yapıştırıyorum. Yorumlarına bakıyorum. Forumlarda bundan nasıl bahsetmişler. Ondan sonra hemen inceleme videosuna bakıyorum. YouTube'a geçiyorum. Aynı kaskın adını yapıştırıyorum abi. İnceleme diyorum. Yerli yabancı inceleme videolarına bakıyorum. Videolardan daha çok fayda sağladığım yer videoların altındaki yorumlar. Çünkü videoları genelde ya bu kaskları pazarlayanlar çekmiş ya da bu kaskları alıp, alıp da iki gün üç gün kullanmış daha ya da hiç kullanmamış olan arkadaşlar videolar çekmiş. Gerçekçi bir deneyim olmuyor bu videolar. En az altı ay bir sene kullanılmış kasklarla ilgili yorumlar benim için kale alınır, ciddiye alınır yorumlar oluyor. O yüzden videoları izledikten sonra videolarda tamam adamlar kaliteli çekmiş, daha iyi kameralarla vesaire, detaylarını görebiliyorsun, eyvallah, fotoğraflarda göremediğini, bunlardan faydalanıyorum. Ama asıl iş yorumlarda bitiyordu. Tam olarak anlayamadığım yorumları Translate sayesinde Türkçe çevirip anlıyordum. Bu şekilde bir araştırma yaptım. Tipini beğendiğim fiyat araştırması da yapıyorum. Aynı zamanda ucuzdan pahalıya göre bakıyorum fiyatlara. Yavaş yavaş çıta yükseldi. İşte M T Blade'den başladık. L S iki üç yüz doksan altı, Challenger, H J C vesaire derken çıtayı yükselttik. Niye? İhtiyaca göre ilerliyorum. Ben minimum bütçede ihtiyacımı görecek, kullandığım motosiklete uygun, konforlu bir kask arıyorum. O yüzden adım adım gittim araştırma yaparken. Ve en son iki bin beş yüz üç bin T L bandına kadar gelmek zorunda kaldım. iki bin beş yüz üç bin T L bandına gelince de az önce bahsettiğim gibi Shoei'nin G T Air modeli, Air ve Air iki modeli. Air iki biraz daha pahalı gerçi de ve Scorpion'un kasklara bakmaya başladım. Bunların aynı şekilde videolarına, yerli yabancı yorumlarına, yerli yabancı forum yorumlarına baktım. Genel kanı bu kaskların sessiz ve kaliteli olduğu yönünde. Shoei'den on yıl aşkın süredir kullanıp da memnun olduğum için G T Air'dan yana gönlüm gitti ve G T Air'a odaklandım daha çok. G T Air iki bin beş yüz üç bin lira arasında desenine göre değişiyor, buldum. G T Air'da özellikle e, iki bin on altı iki bin on yedi model olduğu için beden ve desen sıkıntısı var ve açıkçası o kadar para verip de iki bin on altı iki bin on yedi model kask almak istemedim. G T Air'dan vazgeçmemin asıl sebebi budur. Sonra iyice Scorpion'a odaklandım. Ve buradan da şu an hangi kaska bakmaya gittiğimi az çok anlamışsınızdır. Scorpion kasklara odaklandım. Scorpion iki bin on sekiz iki bin on dokuz model. Alabiliyorum bu bütçeyi. O da iki bin beş yüzden üç bin üç yüz lira arasında değişiyor. Bu videoda sizlere yeni kask alırken başımdan geçen serüveni anlatmış oldum bir nevi. Nasıl bir yol izlediğimi, nasıl bir kask almaya karar verdiğimi anlattım. Şimdi de eğer ki kafa yapıma uygunsa, içinde rahat edersem Scorpion bir kask almaya gidiyorum Motomax'a, Kadıköy'e.
Kısmet olur da alırsam onunla da bir kutu açılış videosu gelir. Daha sonra onunla ilgili deneyimimi paylaşacağım. altı yedi ay sonra, belki bir sene sonra bir video çekerim. Bu videomuz da böyle olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ricada bulunmamın sebebi arkadaşlar, abone sayısı az olunca YouTube videoya değer vermiyor ve videoyu ben ne kadar net çekersem çekeyim videonun bitrate'ini düşürüyor. Videolar kötü kalitede izleniyor. En az bin bin beş yüz aboneye çıkmam gerekiyormuş. Sanırım ki farklı bir kodekten faydalanacağım ve daha kaliteli videolar koyabileceğim kanala. O yüzden abone olursanız sevinirim. Görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Yorumlara genellikle çabuk şekilde cevap verebiliyorum. Çok fazla izlenim ve çok fazla abonem olmadığı için hemen cevap verebiliyorum. Beni sosyal medyadan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arada sırada burada böyle baloncuk çıkıyor sol alt köşede. O baloncukta yazıyor Instagram adresim. Böyle. Bu videomuz da böyle olsun. Artık bir Motomax'a gidelim bakalım. Kendinize iyi bakın.